Nako ipliklerinden herkese merhaba. Sevda Aksu Taner ben. Bugün sizlerle beraber Nako kalitelerimiz, çok bilinen kalitelerimizden pırlanta ile bir çanta yapacağız. Şimdi ben size çantayı göstereceğim. Yapacağımız model oval olanı ama renk seçenekleriyle yaptığımız kareleri de mevcut. Hadi gelin birlikte bakalım. Şöyle oval bir çanta yaptık. Buralar sadece zincirden oluşuyor ve ikili trabzan tekniğiyle şöyle göstereyim, bir çanta yaptık. Önü de arkası da. Ben bunu tabii ki küçük bir aşamada göstereceğim. Hadi gelin karelerine de bakalım. Onların da renk seçeneklerine bakalım. Şöyle toprak tonlarında kullandık. Askıları da böyle iki kat iplikten yaptık bu arada zincirleri. Diğeri de şöyle. Ya bilmiyorum, bunun rengi çok güzel oldu bence. Bu da böyle bir renk. Pırlanta gerçekten çantaya da çok yakışıyor. Her projeye yakışıyor ama çantada ayrı bir güzel duruyor. Sadece pırlanta ile ilgili şunu söyleyebilirim. Hafif böyle esneyen bir iplik. O yüzden tığ numaranızı küçük tutarsanız örgüde esneme olmayacaktır. Hadi gelin ipliğimize bakalım. Nako pırlanta. Bilmeyeniniz yoktur diye düşünüyorum. %100 premium akrilikten oluşuyor. Her projede kullandığımız, yani tığ örgüsüne de şiş örgüsüne de çok yakışan, gerçekten çok kaliteli duran bir iplik. Haydi gelin tığ ve şiş bilgilerine bakalım. 2,5 milim tığ, 4-5 milim de şiş önermişiz. Metrajına da gelecek olursak 100 gramı 225 metreye tekabül ediyor. Nako pırlanta. Haydi küçük aşamada başlayalım. Şimdi beyazı kamerada çok patladığı için şöyle daha böyle somon renginde bir ipte göstereceğim size bunu. Şimdi öncelikle küçük aşamada 42 tane zincir çekiyoruz. Aşama dedim ama ana parçada da 42 zincir çekiyoruz. 42 zincirimizi çektik. Şöyle 1, 2, 3, 4. ilmeğe batıyorum ve bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum, bir ilmek atlıyorum, bir ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir, bir atla, yanındakine ikili trabzan. Bu şekilde devam ediyorum.
Evet, son ikili trabzanı da yaptım. Toplam 22 adet kutucuğumuz oluştu. Şimdi 1, 2, 3, 3 tane ikili trabzan için zincir, bir tane de ortadaki zincir için toplam 4 adet zincir çektim. Döndürdüm. Şimdi ikili trabzanların tepesine ikili trabzan yapıyorum. Yine aralarda bir zincir var. Bu şekilde devam ediyorum. Bir zincir, ikili trabzan. Bir zincir, ikili trabzan. Şimdi bakın son trabzan burada ve şurada da zincirimiz var, dönüş zincirimiz. Şimdi son trabzanın üzerine de ikili trabzanı yapıyorum. Sonrasında şöyle bakın. Şöyle şu dönüş zincirinin içerisine 10 adet ikili trabzan yapıyorum. Hiç zincir yok aralarda. 1, 2, 3, 4, 5, 6, şöyle itiyorum. 7, 8, 9 ve 10. Bakın şöyle çantanın aslında şurasını yapmış olduk. Şimdi dönerek bu tarafa doğru bir zincir, bir ikili trabzan şeklinde devam ediyorum. Bakın şuradaki şeyi de unutmuyoruz. İlk ikili trabzanı da unutmuyoruz. Yani 10 ikili trabzanı yaptıktan sonra bir zinciri çekiyoruz. Hemen şu ikili trabzanın tepesine de ikili trabzanımızı yapıp bir zincir çekip sıra sonuna kadar devam ediyorum.
Evet, son ikili trabzanın üzerine de geldim. 1, 2, 3, 4 zincirimi çektim, döndürdüm. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi şu baş, yani yuvarlak yere kadar olan yere kadar hiçbir değişiklik yok. İkili trabzan, bir zincir, ikili trabzan. Şöyle alalım. Şöyle tutayım. Şimdi burayı yaptık. 10 zincirimiz var. Şimdi bu sırayı yapacağız. Bu sırada da ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir şeklinde. 10 tane olanın üzerine de yine ikili trabzan, bir zincir, ikili trabzan, bir zincir şeklinde ilerleyeceğiz. Yani orada değişik bir işlem yapmayacağız. Bir sıra arttırma gibi, bir sıra normal gibi düşünebilirsiniz. Normal dediğimiz sıralar ikili trabzan sıraları. Şimdi ben her ilmeğin üzerine ikili trabzanı, aralarda da bir zinciri yaparak devam ediyorum. Şimdi bakın, onun olduğu yere doğru geliyorum. Karıştırabilirsiniz. Mesela karıştırdığınızı düşünüyorsanız, mesela bu trabzanın üstü, hemen şuraya bir ayraç takarsınız. Çünkü ben ilk yaptığımda biraz karıştırdığım oldu. <laughs> Şimdi yalan söylemeyeceğim. Hemen buraya ayraç takıyorum. Hani neresiydi acaba diye düşünmemi engelliyor. Şöyle kenara alayım. Sonra devam ediyorum. Bir zincirimi çektim. Bakın ikili trabzan. Hemen üzerine ikili trabzan, bir zincir. İkili trabzan, bir zincir. Bu 3 sırayı yaptıktan sonra zaten örnek kendini tekrar edecek. Ondan sonra istediğiniz boyuta kadar gelene kadar öreceksiniz. Bakıyorum. Evet, bu da diğer ikili trabzanım. Normal ana parçadaki, yani arttırdığım değil. Oraya da bir ayraç takacağım. Kafamı karıştırmamak için. Sonra yine devam ediyorum.
Hemen zincirin üzerine bir ikili trabzan daha yapıp 4 tane de zincir çekip dönüyorum. Bakın şöyle bir görüntümüz var. Şimdi bu sırada yine aynı ikili trabzanların üzerine bir zincir. Bu ayraç koyduğumuz yere de ikili trabzanı yapacağız. Sonrasında zincir çektiğimiz yerlere ve ikili trabzanların üzerine trabzan yapıp bir boy, bir boy büyütmüş olacağız. Sonrasında zaten aynı şekilde devam edecek. Evet, şimdi ben tekrar aynı şekilde devam ediyorum. İkili trabzan, bir zincir şeklinde devam ediyorum. Şimdi bakın ayracın oraya geldik. Şöyle bakın. Şurası ana parçadaki yerler. Burası da arttırdığımız yerler gibi düşünebilirsiniz. İkili trabzanın üzerine yaptık. Yani oraya geliyorum. Bir zincir çektim. Ayracın olduğu yere de ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir. Zincir boşluğuna ikili trabzan. Bir zincir. İkili trabzanın üzerine ikili trabzan. Bir zincir, zincir boşluğuna ikili trabzan. Aslında arttırmış oluyoruz. Bu şekilde devam ediyorum. Zincir boşluğuna ve trabzanların üzerine batarak aralarda da bir zincir çekerek devam ediyorum. Bakın buradayım. Hemen zincir boşluğuna ikili trabzanımı yapıyorum. Bir zincirimi çekip sonra yine trabzanların üzerine ikili trabzan, bir zincir şeklinde devam ediyorum. Şimdi biraz öreyim. Size sonra detayını göstereceğim, anlatacağım. Şimdi baktığımız zaman şurada bir zincir çektik. Bir ikili trabzan, 10 zincirimiz vardı. En başta 10 tane zincirim, 10 tane ikili trabzanımız vardı. Onun üzerindeki sıraya geçtiğimiz zaman hemen buraya bir ayraç taktım ki saymakla uğraşmayayım diye. Ama siz saymak isterseniz ayraç takmanıza gerek yok. 10 ikili trabzanın üzerine bir ikili trabzan, bir zincir, bir ikili trabzan, bir zincir şeklinde devam ettim. Aslında bizim burası son yaptığım sıra arttırma sırası oluyor. İkili trabzanın üstüne ikili trabzanı yapıyoruz. Zincir boşluğuna da bir ikili trabzan yapıyoruz. Aralarda da bir zincir var. Yani burada arttırmış oluyoruz. Bundan sonraki sıra ise Arttırma değil, aynen altta yaptığımız gibi her trabzanın üzerine ikili trabzan, aralarda bir zincir. Bu şekilde büyüyerek devam ediyor. Yani istediğimiz boyuta gelene kadar. Ana çantada baktığımız zaman toplamda 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14 sıra örmüşüz. Bu olan şu gördüğünüzde sonradan birleştirme sırası. Bundan iki parça örüyorsunuz bu şekilde. 14 sıra, bir arttır, bir normal ör şeklinde. Ben aşama parçamı getiriyorum size. Şimdi gördüğünüz gibi ben iki tane parça yaptım. Şöyle. Az önce de bahsetmiştim. Pırlanta böyle esnek bir iplik. Bakın şurada görüntü bozuklukları varsa bile, volanlansa bile düzeltebiliyorsunuz. Şimdi iki parçayı nasıl birleştireceğiz? Şöyle alıyorum. İpliği koparmadım. Şöyle şunu tutuyorum. İkisini birlikte öreceğim ama tabii tersine düzüne benim gibi <laughs> dikkat etmemezlik yapmayın. Ben şu an etmedim. Şöyle aldım. Arkadaki parçayla şunu şöyle bir kaydırma tekniğiyle birleştirip 1, 2, 3 zincir çekip döndürdüm. Şunu düzeltelim. Şey yapmaya çalışıyorum. Trabzanları birbirine denk getirmeye çalışıyorum. Bundan aldım. Ay, ipliği doladım. İlk ikili trabzana, öndeki parçanın ikili trabzanına battım. Arkadaki parçanın da ikili trabzanına batıp ikisini birden çıkarıp ördüm. Bir zincir. Öndekine battım. Arkadakine battım. İkisinden geçirip trabzanı yaptım. Tekrar bir zincir. Bu şekilde çantanın çevresine geçiyoruz. Göstereceğim birazdan. Bir öndeki parçadan, bir arkadaki parçadan şeklinde. Şöyle bir bakın. Baktığımız zaman iki parçayı bu şekilde birleştirmiş olduk. Şöyle de tuttuğumuz zaman aslında şu kenarları yapmış olduk. Bakın şöyle, bunda da bu şekilde.
Bu şekilde bunu da birleştiriyoruz. Şimdi onu böyle komple siz birleştiriyorsunuz. Gerekirse isterseniz, ben ana çantada yapmadım. Buraya sık iğne de geçebilirsiniz. Şimdi hadi gelin şuranın nasıl olduğunu bakalım. Burada ben ana parçada 25 zincir çekip 5 sırada ikili trabzan örerek şöyle ufak bir kare parça elde ettim aslında. Bu ufak, hani buna uygun olsun diye. Bunu da sonra arasına dikiyorsunuz. Burada toplam aşamada 10 zincir var ama ana parçada 25 zincire 5 sıra örerek yapabilirsiniz. Hadi gelin zincirlere bakalım. Onu da nasıl yaptım? Yani renkli ipliklere bakalım. Şunu böyle çıkarmam gerekiyor. Çünkü ipliğin bir içinden bir dışından alarak, yani iki kat olarak kullandım. Evet, ipliğin hem içinden hem dışından alarak yine aynı numara tığla sadece zincir çekiyoruz. Şöyle bu şekilde sadece zincir çekiyoruz. Biraz uzuncana çekiyorum. Bu arada çantada asla ipliği koparmıyorum. Zincirleri, çünkü olabildiğince size metre veremeyeceğim. Çünkü herkesin el şeyi farklı. O yüzden böyle upuzuncana bir zincir çekiyoruz. Şuraya baktığımız zaman hem buraya hem buraya giren bir zincir sistemi var. Buradan böyle dolanıyor ve sapa geliyor. O yüzden ipliği kesmiyorsunuz. Yetmezse zincirinize devam edeceksiniz. Biraz o el oyalayabiliyor ama inanın sonucu güzel <laughs> oluyor. O yüzden değer. Ben şimdi zinciri çekeyim. Size nasıl eklediğimi de göstereceğim. Sonra ana çanta üzerinden sayıları vereceğim. Şöyle biraz döndürmek için uzuncana tutuyorum, hani görebilmeniz adına. Şimdilik bence bu kadar yeterli. Şunu da çekelim. Şöyle bu kadar yeterli diye düşünüyorum. Dediğim gibi bırakmıyor, kesmiyorum ipliği. Şöyle biraz uzun tutuyorum. Çantaya baktığımız zaman kaçıncı sıradan itibaren renkleri geçmeye başlamışız? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. sıradan itibaren başlamışız. Her 8. sıradan sonra her sırada renk geçişlerini kullanarak yapmışız. Şimdi ben aşamada 8. sıra değil ama herhangi bir yerden size göstereceğim. İsterseniz buna bir çengelli iğne takarsınız. Şimdi güzel gözükmesi için şuradan alayım. Geçiriyorum. Bir alttan, Bir üstten. Bu şekilde içinden geçirerek yapıyoruz. Tek renk de yapabilirsiniz bu arada. Şu yuvarlak bölüme gelene kadar devam edeceğim. Bakın bu şekilde her sıradan zincirleri geçiriyoruz. Şimdi iplerimizde uzun olduğunu varsayarsak nasıl olduğuna baktığımız zaman şöyle uzunca iplikler oluyor. Onları alıyoruz buradan. Şimdi buradan döndükten sonra zaten uçları burada kalıyor. Bunları birbirine içinde böyle şu şekilde düğüm atıyoruz ve sonra yaptığımız, hani az önce bahsetmiştim ya 25 zincir çektiğimiz parça, onunla burayı kamufle yani ediyoruz. Birbirine böyle dikiyoruz ve çantamız hazır oluyor. Biz çok beğendik. Umarım siz de beğenmişsinizdir. İstediğiniz modeller olursa lütfen yorumlarda belirtin. Gerçekten dikkate alıyoruz. Bundan sonraki projelerde görüşmek üzere. Hoşça kalın.